Trabzonspor kafilesi de Gaziantep'e e, geldi. Hemen biz sözü sevgili Mehmet Geçgel'e bırakalım.
Evet, Trabzonspor kafilesi an itibariyle şu anda Gaziantep'te. Ee, yarın Galatasaray'la yapacağı Turkcell Süper Kupa yarı final maçı için Gaziantep'e geldi Trabzon kafilesi. Bordo Maviller maçın hazırlıklarını e, yaptılar, tamamladılar ve ardından da Gaziantep'e hareket etmişlerdi. An itibariyle de Gaziantep'e ulaştılar ve e, kamp yapacakları alana doğru ilerliyorlar. Trabzon Havalimanı'ndan özel uçakla Gaziantep'e geldi Bordo Mavili kafile. E, tabii e, Afrika Uluslararası Kupası nedeniyle ülkelerinin milli takım kamplarına giden e, Onuachu ve e, Olay, ameliyat olan Visca ve Baniya, sakatlıkları devam eden Savic ve Okay Yokuşlu ile Mustafa Eskihellaç bu kafilede yer almıyor. Bunu ifade edelim. Şu anda Bordo Mavili ekipte Gaziantep Havalimanı'ndan konaklayacakları alana doğru hareket ettiler ve buradan da o kafilenin geçişinde görüntüledik. Geride bıraktığımız dakikalarda Bordo Mavili kafile Gaziantep Havalimanı'na ulaştı ve ardından da e, konaklayacakları alana doğru hareket ettiler. Bizler de gelişmeleri takip ettik.
Trabzonspor otobüsü şu
Yaşamıyorlar o kadar.
Geldi mi?
anda evet e, kalacağı otele ulaşmış durumda Gaziantep'te. Değerli izleyenler, Trabzonspor otobüsü şu anda kalacağı otele ulaştı ki e, az önce Trabzonspor Gaziantep şehrine gelmişti. O ilk görüntüleri sizlerle buluşturmuştuk ve şu anda da Trabzonspor kafilesi kamp yapacağı otele giriş yapıyor. Fatih Tekke'yi görüyoruz. Yine e, oyuncular da yavaş yavaş şimdi otobüsten inmeye başlayacaklar. Yarın Galatasaray Trabzonspor maçı Süper Kupa'da ilk yarı final olacak ve yirmi otuzda bu dev maçı A T V ekranından izleyebileceksiniz. Ernest Muçi, o da son dönemde oldukça formda. Trabzonsporlu oyuncular da yavaş yavaş giriş yapıyorlar. Yine Okay görüntüde, Augusto görüntüde ki yarın da ona hücum anlamında tabii ki önemli bir iş düşecek. Pina da giriş yaptı. Folcarelli. Ki Trabzonspor çok aradı son dönemde Folcarelli'nin eksikliğini. O da yarın Trabzonspor'un merkezinde ilk on birde başlamasını beklediğimiz bir isim. Batagov görüntüde ki e, Batagov performansıyla ön plana çıkıyor. Transfer teklifleri aldığı konuşuluyor. Trabzonspor'un şu anda en gözde e, savunmacısı konumunda Batagov. Andre Onana, o da yine otele giriş yaptı. Trabzonspor kafilesinin değerli izleyenler kamp yapacağı otele giriş anlarını sizlerle paylaşıyoruz. Yardımcı antrenör Orhan Çıkrıkçı da şu anda e, Ozan Tufan'la birlikte yine otele giriş yaptı.
Bu görüntülerin canlı bir şekilde sizlerle buluştuğunu söyleyelim ve eğer yanlış görmediysem Nwakaeme geliyor. Oldukça e, keyifli bir şekilde uzun zamandır yoktu. Nwakaeme'den de tabii çok şey bekliyor Trabzonspor taraftarı. Yarın on birde olması bekleniyor Anthony Nwakaeme'nin. Kalan oyuncu var mı diye bakıyorum. Sanıyorum e, büyük bir ihtimalle bütün oyuncular giriş yaptılar. Yavaş yavaş biz de stüdyoya dönebiliriz diyelim. Trabzonspor kafilesinin değerli izleyenler kamp yapacağı otele giriş anlarını sizlerle paylaşmış olduk. Programı da artık tamamlıyoruz. Bu görüntülerle birlikte tamamlamış olalım. Murat Özbostan, Cem Pamiroğlu, çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Keyifli bir üç saatin sonuna geldik. Mutlu günler, hoşçakalın.
Teşekkür ederiz ama sağ olun.